Merhaba, bugün sizlere Logo uygulaması içerisine eczane alış faturası nasıl aktarılır onu göstereceğiz. Öncelikle fatura çevirici uygulamamızı çalıştırıyoruz. Araçlar seçeneklerden varsayılan programımızın logo olduğuna emin oluyoruz. Ardından eczane çevirici menüsünden kayıtlı olan eczacı depoları var. Bunlar varsayılan liste. Bir de diğer eczacı depolarını da buradan yine aynı şekilde seçip kaydedebiliyorsunuz. Biz Allianz'la ilgili işlem yapacağız. Eczane çevirici menüsünden Alyans Eczacı Deposunu seçiyoruz. Yeni bir kayıt yapmak istersek artı işaretine tıklayıp buradaki alanları doldurup kaydediyoruz. Var olan kayıtla ilgili güncelleme yapmak için eczane ismini çift tıkladık. Bakın burada ekranda kaydımızı görüyorsunuz. Şimdi kayıtlı olan eczacı deposundan veri nasıl aktarıyoruz? O aşamaya geçelim. Devam et diyoruz. İlgili depo geldi. Varsayılan tarih aralığımız bir Ekim otuz bir Ekim olarak geldi ve aktarıma başla diyoruz. Kullanıcı adı ve şifre ve muhasebe kodlarına göre fatura listesini ekranımıza getirdi. Ardından yeni belge türünden e-fatura, fiş tipi mahsup, fiş numarasını iki giriyoruz. Zaten cariler otomatik geldiği için herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Açıklama kısmına eczane alış yazabiliriz. Ardından dışarı aktar F iki butonuna tıklıyoruz. Logo eczane alış isminde bir dosya oluşturduk. Fatura çevirici simge durumunu aldık. Logo uygulamasını çalıştırıyoruz. Evet, logo programımız çalıştıktan sonra araçlar, veri aktarım içeri, muhasebe, muhasebe fişleri, dosya adından eczane alış dosyasını seçtik. Başlat diyoruz. Ardından izleme dosyasına tıklıyoruz. İşlenen bir hatalı sıfır, yani kaydımız başarıyla aktarmış. Hatta şu alanı silelim.
Kapat diyoruz, kapat diyoruz. Muhasebe fişleri listesi için tıkladık. Bakın eczane alış dosyamız burada oluştu. Kaydı yine burada detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Logoya aktarım da bu şekildeydi.